Şekilde hazırlayın kartonunuzu. Şimdi e, kesme işlemi yapacağız. Öncelikle şu baş kısımlardan biraz geniş bir boşluk bırakıyorum. Boşluğu bıraktıktan sonra belirli aralıklarla ne çok kalın olacak şekilde ne çok ince olacak şekilde çizgi atıyorum. İstiyorsanız cetvelle bir santim ölçerek de yapabilirsiniz ya da kafanızdan bu şekilde de çizip yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunları çizik attığım yerlerden keseceğim. Görüyorsunuz başları kalın bıraktım. Diğer kısımları yaklaşık iki santim kadar kesiyorum. Evet, kestikten sonra şuradan bu kalınları bırakıp indirmeye başlıyorum. Bunları indirdiniz. Yani bir tanesini indiriyorsunuz, bir tanesini açıkta bırakıyorsunuz. Bu şekilde kartonlarımızı indirdik ve kesiyoruz. Evet, şurayı biraz inceltiyorum. Şuradan keseyim. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra ipimi en baştaki yere bağlıyorum. Bağladıktan sonra şu şekilde arkadan geçirip ipliği arkasından geçirip öne doğru sarıyorum. Bu şekilde. Burada gördüğümüz bütün kartondaki kısımlara bu şekilde iğneledim. Şu kısmı bırakıyorum bu şekilde. Şuradaki ilmeğim güzel olsun diye şuraya sarıyorum. Burada kesinlikle ilmek oluşturmayacağız. Tekrar sarıyorum. Bakın önden bu şekilde görünür. Arkasından bu şekilde dolanmış şekilde görünmesi lazım. Evet, arkadan öne doğru ilmeklerimi sarıyorum. Ve sıkı bir yapıda olduğu için şu kısma doluyorum. Gergin olsun diye. Bunlar iplikleri beklettiğim kısımlar. Şu kısımları da iğne olarak kullanıyorum. Çünkü bunlar bekleyecekler ve ilmek oluşturacağız bu kısımda. Şöyle alttakini üsttekinin içinden geçiriyorum. Bir iğneyle yapabilirsiniz. Evde tığ varsa tığ ile yapabilirsiniz. Bu şekilde ilk sırayı geçiriyorsunuz.
Evet, geçirdikten sonra gördüğünüz gibi burada bir ilmek yapısı oluştu. Ama başı olduğu için şu an çok net görünmez. Tekrar ikinci kez sarıyorum. Evet, nasıl saracağım? Arkadan öne doğru gelecek. Şu şekilde bakın. Arkadan öne doğru sarıyorum. Evet, bu kısımda tutuyorum sadece şu an. Ve alttaki halkayı üsttekinin üzerinden geçiriyorum. Biraz gergin olursa çıkarması zor oluyor. Onun dışında gayet kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Evet, buradan tekrar sarıyorsunuz. Bu şekilde arkalarından ipliklerimizi geçiriyoruz. Şurada bekletmek için tutuyorum. İlmeklerinizi çıkarıyorsunuz. Bu sarma işlemini on kere yapacağız. Evet, şu köşelerde sadece bekletiyorum gördüğünüz gibi. Ortadakilerde ise ilmek oluşturuyorum. Alttaki halkayı üsttekinin üzerinden kolay bir şekilde geçiriyorum. Evet, tekrar buradan açtım. Şunu da artık çıkarabiliriz. Evet, bu şekilde arkadan öne doğru sarmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Buraya sarılıp açılmaması için bekletiyorum. Evet, bu işlemi yirmi sıra kadar yapacağız.
Bakın arkada ilmeklerim oluşmaya başladı. Evet, örgümüzü yeteri kadar yaptıktan sonra buradan kesiyoruz. Çıkarmadan önce. Bakın hala ilmekler buradalar. Bir iğneye geçiriyoruz ipliğimizi. Ve buradaki ilmekleri iğnemize takıyoruz hepsini. Taktıktan sonra ipliğimizi bu ilmeklerin içerisinden geçiriyoruz. Ve bu kısmı bağlıyoruz. Bu şekilde. Bu kısım örgümüzün ön yüzü, bu kısım da örgümüzün arka yüzü.